Arkadaşlar selam. Kanala hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Sprite Mask'leri inceleyeceğiz. Sprite Mask kısaca ne değil? Sprite Mask şudur. Böyle hani bir tane sprite'ımız var. Onun arkasında bir tane sprite var mesela. Bu sadece üstünde dolaştığımızda gözükecek şekilde bunu yapacağız. Bayağı kodsuz modsuz bir bölüm olacak. Basit bir olay zaten ama çok bilinmiyor. O yüzden yani zevkli bir bölüm olacak. Yazılımsız, kodsuz herkes yapabilir. Ama hemen başlayalım. Şuraya bir tane sprite ekleyerek başlayalım. İki boyutlu da geçerli bu arada. Hemen şuradan bir tane karemize ekleyelim. Karemize ekledik. Bunu rengini mesela şöylemsi bir şey yapalım. O neden gözükmüyor ki bu kare? Ha, çünkü saçma sapan <laughs> bir yerdeymiş. Tamam. Böyle aldık bunu 3 3 3 yaptık. Daha 4 4 4 yapalım. Daha düzgün bir renk de verelim. Tamam, böyle çok güzel bir rengi oldu. Güzel olmadı, abartmayayım da. Bir mavi yapalım şunu. Tamam, şimdi gayet güzel oldu. Şimdi yapacağımız şey bu, mesela normal kare olsun. Kare oldu. Şimdi bunun arkasında bir şey koyacağız. Bir tane başka bir tane sprite koyacağız. Üstünde bir şey dolaştırdığımızda bunu göreceğiz. Ama bunu bir kutu gibi düşünün. Kutunun içindeki şeyi görüyoruz. Böyle X-ray gözlüğü gibi bir şey. Şimdi bunun için bir tane daha sprite oluşturacağız. 2D sprite diyelim. Yani şöyle bunun içine ortalayalım bunu da. Bu sprite'e da Türkiye'nin ve dünyanın en büyük Unity dersleri kanalının onlarca tasarım ödülü almış <laughs> logosunu şöyle atalım hemen normalde. Evet, bir saniye, şu an gözükmüyor. Tamam, şöyle ordinary'ini arttırdık. Böyle koyalım, bunu biraz daha küçültelim. 5 0.5, tamam, yaptık bunu böyle. Bunu y'sine, karenin y'sine eşitleyelim. Tam ortada bulunsun. Tamam, süper. Şimdi buna da logo dedik. Tamam. Şimdi bir tane daha sprite ekleyeceğiz. Bunun şekli yani gözünüzün hangi renkte olmasını istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben buradan yuvarlağı seçeceğim. Hemen bunu da ordinary'ini de fullleyelim. Şöyle buna şöylemsi bir renk verelim.
Verdik. Aslında rengi önemli değil gerçi. Çünkü ne yapacağız? Buradan Sprite Mask komponentini ekleyeceğiz. Hemen sprite'ımızı circle seçelim. Seçtik. Tamam. Gayet müthiş oldu. Şimdi burada yapacağımız şey, logoya geliyoruz. Logoda Mask Interaction kısmı var. Bunu sadece Visible Inside Mask yapacağız. Yaptık. Tamam. Şimdi kareye geliyoruz. Karede Visible Outside Mask olacak sadece. Yani kısaca göstermek gerekirse rengini beyazlayalım. Sıfır indirelim. İndirdik. Kısaca olay bu. Bu kadar. Bayağı basit bir olay. Yani şimdi bu kare bu maskenin olduğu yerlerde gözükmeyecek. Bu logoda sadece maskenin olduğu yerlerde gözükecek gibisinden bir şey. Gördüğünüz gibi yani böyle bir sürpriz müpriz falan filan olarak şey yapabilirsiniz. Böyle bunun ismini Sprite Mask yapalım. <laughs> Bu şekilde bu kadar bayağı kısa ve öz bir video oldu fakat bayağı faydalı bence. Böyle dolaşıyoruz, dolaşıyoruz, geziyoruz, her tarafını görüyoruz, her şeyini görüyoruz. Arkadaşlar. Evet, o zaman bu videoyu da burada kapatalım. Bir dahaki videoda hepinize görüşmek üzere. Discord'da, Instagram'da hepinizi bekliyorum. Çok kısa bir video oldu biliyorum. Bir dahaki daha uzun olur diye umuyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.